Ve yine magazine döneceğiz işin ilginç tarafı. Arda Güler. Arda Güler dün Galatasaraylı oyuncuların gönüllerini beğendi ve Fenerbahçe taraftarlardan da biraz tepki geldi ve bunun ardından Arda beğenilerini geri çekti. Sen ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Arda bunu geçmişte bir kere daha yapmıştı. O zaman kazayla yaptığını ifade etmişti.
Evet.
Ee, açıkçası Arda Fenerbahçe'ye mal olmuş bir futbolcu.
Evet.
Fenerbahçe'ye ciddi para kazandırmış bir futbolcu. Ama Fenerbahçe'nin de Arda'ya verdikleri yadırganamaz. Burada da Sayın Ali Koç'un Arda için Jesus'la oynatılması için e, bir mücadele verdiğini biliyorum Sayın Ali Koç'un.
Evet.
O oynatmadığı dönemlerde kadroya al, bu çocuk bizim geleceğimiz, Galatasaray Fenerbahçe'nin geleceği için çok önemli değer e, sarf ediyor diye hocasıyla oynatması konusunda mücadele verdiğini biliyorum. Arda'nın bu topa bence girmemesi lazımdı. Ee, belki ileride Galatasaray'la yol kesişebilir. Eğer bu paylaşımı yapıyorsanız Arda artık çocuk değil. Arda artık yaş ilerledi. Eğer bugün Real Madrid'e gidiyorsa artık böyle on yedi yaşındaki bir Arda değil. Bunu on dört yaşında on beş yaşında yaparsınız. Beşiktaş'la şey Galatasaray'la Fenerbahçe'nin şampiyonluk yarışında yarıştığı, mücadele verdiği bir haftada Galatasaray'ın altyapısından çıkmış bir oyuncu bu hareketi yapmış olsa ben kızarım. Ben tepki gösteririm. Kimse kusura bakmasın. Yani şimdi böyle çok güzel gelebilir Galatasaray için. Bak Fenerbahçe'nin altyapısından çıkmış Galatasaray'ın e, Barış'la bir kişi daha vardı. Kimin beğenisini yapmıştı Barış'la? E, Kerem Aktürkoğlu'ydu galiba.
Evet, evet.
Bu iki futbolcunun galibiyet paylaşımlarını beğenmesi biri yanlışlıkla olabilir ama ikincisi yanlışlıkla olmaz. Arda e, Fenerbahçe'deyken benim çok e, güzel sözlerle, çok iyi sözlerle sarf ettiğim karakteriyle, ailesi yapısıyla, açıklamalarıyla çok beyefendi, hep söylüyorum. O benim tanıdığım, benim gördüğüm Arda olarak devam etmesi lazım. Açıkçası profesyonellikte böyle şey vardır diye bir şey kimse söylemesin. Ee, daha yeni yeni profesyonel olma yolunda, daha yeni yeni profesyonel olma yolunda ilerlerken bu hataları yapmasın.
Aynen.
Bakın bir buçuk sene önceydi galiba ya da bir, bir, bir buçuk sene önce böyle bir tweet paylaşımı yapmıştı ama onu kaza olarak algıladım. Yine Galatasaray özelindeydi. Biz de zaman zaman Twitter üzerinden giderken parmağımız bir anda o kırmızı kalp tuşuna dokunabiliyor. Onu çok sık kontrol ediyorum.
Tabii ki.
Acaba yanlış bir şey yapmış mıyımdır diye. Çünkü hepimizin başına gelebiliyor. Ama burada bir değil iki tane paylaşım yaparsan sana emek veren, seni bugünlere getiren Fenerbahçe camiasına da haksızlık yapmış olursun.
Yani.
Benim adalet terazim çünkü karşımda evladım da olsa, karşımda babam da olsa ben bu konuda söylerim. Arda iyi yapmış, Arda beğenmiş diyemem. Burada bir hata vardır derim. Eğer bunu paylaşımını silmemiş olsaydın tebrik ediyorum seni diyebilirdim. Ama sildiysen bu e, bir pişmanlıktır. Gelen tepki üzerinedir. Yine büyüklerinden bir tanesinin uyarısını almıştır. Arda dikkat etmesi lazım. Real Madrid'de başarılı olmasını her zaman canı gönülden istiyorum. Ama e, biraz daha dikkatli olması lazım. Biraz daha kendini futbola vermesi lazım. Biraz daha gelişimine özen göstermesi lazım.
Sonuna kadar katılıyorum abi. Eee, sesimi alabiliyor musun Savaş abi?
Savaş abi birazdan sesimi alacak sanırım. Biz de Savaş abi gelene kadar konularımızdan bahsedelim. Hakemi soracaktım. Savaş abi gelince siz de değerli yorumlarınızı bizimle paylaşabilirsiniz ve ben de bunu Savaş abi iletmiş olacağım diyelim. Zaha, Tete, Ziyech, Vinicius tam olarak e, çöp demiş izleyicimiz. Ben katılmıyorum. E, yani Vinicius daha yeni geldi ve daha farklı bir profil ve ilerleyen günlerde daha nasıl bir oyuncu olduğunu göreceğiz ve değerlendirmek için daha birkaç maçı var diye düşünüyorum. Zaha olayı Icardi ile ala- alakalı mı? Zaten Savaş abi bunu söylemişti. E, Savaş abi sanırım yayınımıza geliyor.
Geldim tekrar.
Biliyor musun?
Duyuyorum diyorum. Telefon çalınca böyle oluyor bazen. Kaza oluyor bazen.
Tamamdır abi, sorun değil.
Kusura bakmasın izleyiciler.
İzleyicilerimizden de özür dileyelim tekrardan. Sesimi alırsan Savaş abi. E, ve Köln'e değineceğim. Köln müthiş bir top oynadı dün gece. E, İzleyicilerimizden gelen sorulara tekrar bakayım. Zaha'yı göndereceğiz demiş izleyicilerimiz. Siz katılıyor musunuz bu e, yorumlara? Ne düşünüyorsunuz? Sizler de yorumlarda bizimle bunu paylaşabilirsiniz. Bu transferleri yapanların kovulması lazım. Yani sert bir yorum Hüseyin Bey'den. E, Savaş abi geldi sanırım.
Bir kez daha kusura bakmasın. İki kere telefon arka arkaya çaldı.
İzleyicilerimizden özür dileyerek tekrar sonuna doğru yaklaşalım abi zaten.
Ben de özür
E, derbinin hakeminden bahsetmek istiyorum. Halil Umut Meler sence nasıl bir maç yönetti?
Ortada bir maç yönetti. Hakikaten ortada bir maç yönetti. Maça e, yani böyle zaman zaman e, ikili mücadelelerde pozisyonun soğumasına e, yardımcı mı oldu mu diyeyim, çok fazla olayların içinde kavga çıkmamasına, zaman zaman tartışmaların içinde birebir yer alıp iki futbolcu ayırması konusunda o dönemlerde belki yorulan futbolcuların e, oyunu soğutma anlamında da e, tartışmaların pek uzağında kalmak istemedi. Yani çok germek istemedi ortamı. Cenk'in pozisyonunda da Cenk'le Köln pozisyonunda çok net pozisyona yakın olduğu için, Cenk'in de hızlı bir şekilde düştüğü için ve VAR'a gerek duymadan penaltı olmadığını çok net bir şekilde Riva'ya seslendi diyebilirim. Eğer bu pozisyon yine Galatasaray yapılmış olsaydı penaltı olabilir derdim. Yani bu pozisyon eğer VAR çağırmış olsaydı, e, bir iki tane ağır çekimde izlemiş olsaydı belki penaltı, e, VAR'la penaltı verilebilirdi. Ardından ikinci yarıda Ricard, e, baktığın zaman ikinci pozisyonda yapılan bir pozisyon var Galatasaray adına, biliyorsun. O da mesela penaltı olabilirdi. Ben e, Tartışmalı pozisyonlar, kırmızı kart pozisyonunda gerçekten fluyum. Tam orada e, sarıda da olabilir, kırmızı da olabilir. VAR çağırdıktan sonra kartın değişmesinde e, etken olabiliyor. O yüzden ben hakemle ilgili çok böyle e, net, şahane bir maç yönetmedi ama maçı idare etti diyebilirim yani. Icardi konusunda penaltı, e, net bir penaltı gördüm ben. Orada da maçta çok fark edememiştim. Bunu daha sonra baktığın zaman e, penaltı olduğunu gördüm. Çünkü bazen maçta önümüzde küçük monitör var. Zaman zaman gidebiliyor. Sen de basıp biliyorsun.
Evet.
E, sonradan izlediğim zaman penaltı olduğunu gördüm. Cenk'in pozisyonunun bu kadar isyan edip pozisyonu bazı futbolcular çok rahat penaltı olduğunu inanabilir. Topu taca çıkması için, oyunun durması için. Ama orada da e, Halil Umut Meler pozisyonu çok yakındı. VAR'ın kendisine tavsiyesini bırakmadı. Çünkü VAR'la hakem arasında yapılan diyaloglarda hakemin görüşü çok önemli. Eğer çok netse karşı taraf orada hakemin kararını e, bırakıyor.
Abi düne tekrar dönmek istiyorum. Galatasaray takım olarak müthiş top oynadı ama Barış'ı saymak gerekir.
Müthiş, müthiş oynamadı, onu söyleyeyim. Müthiş oynamadı. Galatasaray müthiş oynamadı. İstediğini aldı.
Oynaması gerektiği gibi oynadı diyebilir miyiz?
Oynası, oynaması gerektiği gibi.
Aynen.
Alması, alması gerektiği futbol oynadı. Yani Okan Hoca'nın oyun planında Beşiktaş'ı durdurup zaman zaman oyunu ikili mücadelelerde soğutup dinlenerek oyun oynamayı tamamen bir taktik olduğunu görüyorum.
Evet.
Ve Okan Hoca ayrı parantez açmak lazım sevgili Eyüp. Okan Hoca bu ligde şu anda gerçekten en iyi teknik adam. Santos kariyerli bir hoca ama dün akşamki futbol, dün akşamki oyun Okan Hoca istediğini aldı. Santos'un maçtan sonraki hareketine bak, şey, açıklamalarına bakıyorum. Bu maçın hakkı beraberlik en az diyor. Hayır. Eğer Beşiktaş evinde oynuyorsa beraberlik diyemez. Ben Galatasaray Beşiktaş'lı evinde oynuyorsa e, bu maçın hakkı beraberlik demem yani. Ben bu maçı kazanmalıydık. Bir daha aksine kaybettik derim. Hani oyun anlamında diyorsa e, Beşiktaş'ın dün mesela hangi oyuncuyu beğen dersen Muçi çok farklı bir oyuncu. Çok farklı bir e, ayak.
Evet. Mükemmeldi.
Yani maçta keyifle izlediğim tek futbolcu vardı Beşiktaş adına. O da Muçi'ydi. Yani Muslera kendi kalesine gol attı. Çok ciddi bonservis bedeliyle alınan bir oyuncuydu. Onun dışında böyle e, Rashica çok koştu, çok mücadele etti. Ama Beşiktaş'ın o yediği ilk gol Beşiktaş'ı daha oyunun başında hem oyun olarak hem de taraftarların o maç öncesi coşkusunu oldukça aşağı çekti. Galatasaray taraftarını da yukarı çekti. Galatasaray taraftarının sol tarafımızda bizim basın tribününün ben bir ara e, maçı sanki Galatasaray kendi evinde oynuyormuşçasına o kadar Galatasaray Beşiktaş taraftarının e, o gol modunu düşürdü yani. Yoksa ben e, Galatasaray için nasıl Aslantepe'de, Seyrantepe'de orada Galatasaray taraftarının gücü maçı kazanmasında etkiliyse Beşiktaş taraftarının da bu konuda çok iyi olduğunu biliyorduk ama o maçın başında yenilen gol gerçekten e, Galatasaray'ın işini kolaylaştırdıkça Okan Hoca'nın da hesaplamasında, planlamasında erken bir golde ne yaparım düşüncesi tamamen uymuş oldu. Erken bir gol sonrası Okan Hoca kafasında daha önce oynadığı oyun planını aynı şekilde sürdürdü ve seksen beş dakikada aynı kadroyla mücadele etmesi E, açıkçası biz tribünde sürekli olarak kızdık niye oyuncu değiştirmiyor diye ama girene çıkana baktığın zaman çok iyi oynayan bir Galatasaray vardı. Oyun planını sürdürebilir bir şablon vardı. Onu devam ettirdi, istediğini aldı. Oyun üzerinde hiçbir şey diyemem. Çünkü bazı maçlar vardır. Çok net değil. bir sıfır olsun bizim olsun. Bu derbiden kime sorarsan sor.
Aynen öyle.
Beşiktaş'ta oynuyorsun, bir sıfıra razı mısın diye. Yani bir bire de sıfır sıfıra da razı olabilecek Galatasaraylılar vardı. Ama bir sıfır.